Yazın sıcaklığı cildimizi zorlayabilir ancak doğru bakımla her zaman ışıl ışıl parlayabilirsin. Bu sezon rutininizi yenileyin. Cildinizi güneşin zararlı etkilerinden koruyarak nem dengesini koruyun ve yazın keyfini doyasıya çıkarın. Güneş koruması yaz aylarının vazgeçilmezi. Kreminizi iki üç saatte bir yenileyin. Özellikle terleme veya yüzme sonrası bu adımı atlamayın. Şapka ve gözlüklerle ek koruma sağlayarak cildinizi güvende tutun. Unutmayın, sağlıklı bir cilt için güneşten korunmak şart. Nemlendirici seçiminizi hafifletin. Ağır kremler yerine jel veya su bazlı ürünler tercih ederek cildinizin nefes almasını sağlayın ve gözenek tıkanıklığını önleyin. Makyajınızda da hafif ürünlere yönelin, böylece cildiniz yaz boyunca ferah ve doğal kalır. Cilt temizliği sabah ve akşam aksatılmamalı. Ter, yağ ve güneş kremi kalıntılarını gidermelisiniz. Haftada bir nazik bir peeling ile ölü derilerden arınmak cildinize iyi gelir. C vitamini serumları ise cildinizi güneş hasarına karşı koruyup aydınlatır.